Ali Karahasanoğlu, büyük ekonomist Mahfi Eğilmez buyurdu. Bana çok komik geliyor. Sorayım, size de komik gelmiyor mu? Belinde silah olan darbeciler, vatanın savunması için kendilerine emanet edilen silahları, halkın seçtiği insanlara yöneltip, siz inin aşağıya. Biz oturacağız, oraya, diyorlar. Halkın seçtiği insanları. Bunların eksikleri olabilir, hataları olabilir. Bizim oy vermediklerimiz olabilir. Ama sonuçta onlar, halkın seçtikleri insanlar. Onları indirip, kendileri illegal olarak koltuklara oturuyorlar. O tarihteki yürürlükteki bin dokuz yüz altmış bir darbe anayasasına göre bile, yapılan eylem resmen suç. Hem de, öyle böyle değil, idamlık suç. Ama, var mı ulan bize yan bakan, alayım tıraşını, modunda. Darbeyi yapıp, makamları işgal ediyorlar. Hani bir serseri, birisini kaçırsa, eylem sona erdiğinde yargılama başlar. Ama bunlar, yeni anayasa yapıyorlar. Bu anayasaya, kendilerinin yargılanamayacağına dair özel madde koyma hokkabazlığına imza atıyorlar. Neresinden baksanız, komik. Neresinden baksanız, kahkahalarla güleceğiniz tiyatrovari bir durum. Ama, darbeciler koltuktan indikten sonra da, kimse onlara dava açma cesareti gösteremiyor. Yıllar geçiyor. Turgut Özal iktidara geliyor, darbecileri yargılatmıyor. Süleyman Demirel ile bugünün C H P'si, o günün S H P'sinin genel başkanı Erdal İnönü hükümet kuruyor. Darbecileri yargılatmıyor. Turgut Özal'ın yargılatamadığını, Mesut Yılmaz hiç yargılatmazdı. O da başbakan olduğunda, darbecileri yargılatamadı. Bülent Ecevit başbakan oldu, yargılatamadı. AK Parti ise, iktidarının ancak sekizinci yılında, anayasayı değiştirerek, C H P'ye rağmen anayasayı değiştirerek darbecileri yargılatıyor. Bugün hukuk mukuk lafları eden baroların direnişine rağmen AK Parti anayasayı değiştirerek on iki Eylül darbecilerini yargılatıyor. Ve darbeci Kenan Evren ile arkadaşları mahkum oluyorlar. Şimdi anayasadaki darbecilerin yargılanamayacağına dair hükmün çıkarılmasının üzerinden bir on üç yıl daha geçmiş. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, gelin hep birlikte, anayasayı tümüyle değiştirelim, diyor. Darbecilerin hazırladığı anayasanın yürürlükte olmasının utancını silelim, mesajı veriyor. C H P, hemen, demesi gerekirken, İyi Parti, mutlaka, demesi gerekirken, H D P, geç bile kaldık, demesi gerekir iken, mırın kırın ediyorlar. Ama, diyorlar. Kıvırıyorlar. Yama, diyorlar, lafı çeviriyorlar. Ve sahneye, en büyük ekonomist, Türkiye'nin yönetiminde olsa, bir dokunuşla her şeyi düzelteceği övgüsü ile televizyon ekranlarında, internet sitelerinde boy gösteren Mahfi Eğilmez çıkıyor.
Ve, benim safım belli. Ben darbecilerden yanayım. Ben anayasanın değiştirilmesine destek vermiyorum, diyor. Bunu, bu netlikte söyleyemeyeceği için. Cümleyi şöyle kuruyor, anayasayı değiştirmeye değil, anayasayı uygulamaya yönelmek gerek. Uygulamayacağımız anayasayı değiştirmenin yararı yok. Anayasa değişikliğine değil demokrasiye saygıya, hukukun üstünlüğüne ve bilimsel yöntemleri kabule ihtiyacımız var. Bu cümleyi okuyunca da ben, bu adamların, ekonomi diye bize yutturmaya kalktıkları tezlerin de, faiz yükseltilmeli, aksi takdirde enflasyon yükselir, türünden tezlerinin de, enflasyonun sebebi, faizin yüksekliği değil, tezlerinin de, hepsinin içine, siz boşlukları doldurun artık. Anayasayı değiştirmeye değil, anayasayı uygulamaya yönelmek gerekmiş. Söylediğin şeyi, senin kulağın duyuyor mu, darbesever ekonomist? Darbecilerin anayasasını değiştirmeye değil, darbecilerin anayasasını uygulamaya gerek varmış. Hay senin anladığını iddia ettiğin ekonomi bilginin de. Şimdi anlıyor gibi yapmaya kalktığın hukuk bilginin de. Böyle bir ilkesizliği, böyle bir rezilliği nasıl savunabiliyorlar, dillendirebiliyorlar, anlamak mümkün değil. Uygulamayacağımız anayasayı değiştirmenin yararı yok diye de devam edip, algı üzerine algı üretiyor, ekonomist bey. Oysa, darbecilerin anayasasını, uygulasan daha kötü ya. O övgü ile bahsettiğiniz, hukukun üstünlüğü endeksi, gerçekten dürüst şekilde hazırlanıyor olsa. Birinci soracakları husus, o ülkede anayasayı kim hazırladı? Darbeciler mi? Yoksa halkın seçtiği temsilciler mi? Olması gerekir. Ve Türkiye'yi de, daha ilk soruyu geçemediği için, sıralamaya bile almaması gerekir. Ve böylece, darbe anayasasının değiştirilmesi için baskı yapmış, bize de bir katkıları olur. Ama görüyorsunuz işte, hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye'nin durumu vahim, diye algı üretenler. Darbe anayasasının değiştirilmesinin gereksiz olduğunu öne sürüyorlar. Bırakın kalsın, diyorlar. Sanki mevcut anayasayı da halkın temsilcileri yapmış da, şimdi onun değiştirilmesinin bir anlamı olmayacakmış gibi, algı yapıyorlar. Mevcudu uygulayın, değiştirmeye gerek kalmaz, diyorlar. Daha vahimi, halkın seçtiği insanları. Siz zaten anayasayı uygulamıyorsunuz ki. Niye uygulamayacağız anayasayı yeniden yazmaya kalkıyorsunuz, diyerek, sanki, şu anki anayasa ile, yarın yapılacak anayasanın meşruiyeti aynı imiş gibi, ahlaksızca imalarda bulunuyorlar. Birisini, darbeciler, yapmış. Uygulanmaması, aslında uygulamayanlar için şereftir. Yarın, halkın seçtiği insanların yeniden yazacağı anayasa ise, darbecilerin anayasasına göre, uygulanmaya çok daha layık olacaktır. Onun içindir ki, anayasa hemen değiştirilmeli. Darbecilerin anayasalarını, üstü kapalı olarak da olsa savunmaya kalkan bu had bilmezler de, kamuoyunda afişe edilmelidir.
Dolaylı dolaysız, darbecilerin anayasasına destek verenler, rezil edilmeliler. Ki, yenileri bir daha böyle bir hukuksuzluğa teşebbüs edemesinler.